Ultramodern, özgürlüğü savunan ve Avrupa'yı bir yaşam tarzını benimsemiş genç kızların dini telkinle kandırıldıkları iddiası Türk milletinin aklıyla alay etmektir. Adnan Oktar davasının müştekilerinden Ç, Ç, G, Ç ve E Ç, güya dini telkinle iradelerinin fesada uğratılarak cinsel ilişkilere maruz kaldıklarını iddia ediyorlar. Oysa, üçü de sosyal medya hesaplarında dekolteli fotoğraflarını paylaşan son derece özgür, rahat ve modern genç kızlardır. Sosyoloji ve ekonomi finans bölümlerinde okumuş bu eğitimli genç kızların, dini anlatımlarla kandırılarak cinsel ilişkilere girmeye razı edilemeyecekleri çok açıktır. Bu ve diğer genç kızların, diledikleri gibi yaşamaları, farklı yaşam tarzlarına sahip olmaları demokratik haklarıdır. Bu haklarına sonuna kadar saygı duymaktayız. Ancak, henüz en temel dini hassasiyetleri bile olmayan genç kızların güya, cinsel ilişkiye girmek sevaptır gibi sapkın telkinlerle, her türlü cinsel ilişkiye razı edildikleri iddiası, akla, mantığa ve hayatın olağan akışına aykırıdır. Cinsel saldırı iftiralarıyla itham edilen Sayın Adnan Oktar'ın arkadaşları ise, iyi eğitimli, seçkin ailelere ve çevrelere mensup, yüksek gelir düzeylerine sahip, maddi ve sosyal imkanları genel standartların üzerinde olan, yakışıklı, gösterişli olarak tanımlanan fiziki özellikleri olan, toplum tarafından tanınan kişilerdir. İsteseler kadınlarla oldukça kolaylıkla arkadaş ve sevgili olabilme imkanları varken, yıllara yayılan, dini telkinle istismar gibi zorlu, zahmetli, faydasız ve anlamsız bir çaba içine gireceklerini düşünmek, akla ve mantığa uygun değil.